Herkese yeniden merhaba. Mucit Anne Mutfağı'na ve kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlere çok pratik ve lezzetli bir çorba tarifim var. 2 yemek kaşığı tereyağını bir tencerenin içerisine aldım. Tereyağını hızlıca eritiyorum. Eriyen yağın içerisine 2 dolu yemek kaşığı mısır unu ekliyorum. Yağ ile birlikte mısır ununu 5 dakika kadar kavuruyorum. Hemen üzerine bir orta boy küp küp doğramış olduğum patates ekliyorum. Bir orta boy soğan, 2-3 diş de doğramış olduğum sarımsağı ilave ettim. Hemen yağı ve unuyla birlikte bu şekilde kavuruyorum. Bir orta boy rendelemiş olduğum havucu ekliyorum. Havucuyla birlikte de karıştıracağım. Kavrulan sebzelerin hemen üzerine 5 su bardağı kaynatmış olduğum suyu boşaltıyorum. Şimdilik 5 su bardağı su koymam yeterli olacaktır. Kıvamına göre daha sonra 1 su bardağı sıcak su daha ilave edebilirim. Yeteri miktarda tuz ilavesini de yapıp tenceremin kapağını kapatacağım ve sebzelerin yumuşamasını sağlayacağım. Çok kısa bir süre içerisinde hemen sebzelerin yumuşadığını fark edeceksiniz. Şöyle bir kontrol etmek istiyorum. Bir 5 dakika daha yumuşamasını sağlayacağım. Yumuşayan sebzelerin üzerine bir çay kaşığının ucuyla karabiber ekliyorum. El blenderı yardımıyla sebzelerimi blenderdan çektiriyorum. Bugün cennet çorbası hazırlıyoruz. Hem içimi çok güzel hem de hazırlaması çok pratik. Mutlaka deneyin sizler de. Eminim çok memnun kalacaksınız. Neredeyse çorbam hazırlanmak üzere. Çorbamın kıvamını da paylaşmak istiyorum. Ekstra su ilavesini yapmadım. Siz damak tadınıza göre kıvamını ayarlayabilirsiniz. Biraz bu şekilde kaynasın ve ben hemen üzeri için sosunu hazırlayacağım.
Çorbam yeterince kaynadı. Şimdi üzerine sosunu hazırlıyorum. Bir miktar göz kararı zeytinyağı, biraz da tereyağı ekledim. Yağ erir erimez üzerine kırmızı toz biber ilavesini yapacağım. Şöyle bir tatlı kaşığı kadar toz biberi de ekliyorum. Hemen ocağımın altını kapatacağım. Toz biberi burada yakmamak çok önemli. Çorbamın üzerine yağını boşaltıyorum. İşte cennet çorbam hazırlanmış oldu. Deneyecek olan arkadaşlarıma şimdiden kolay gelsin. Eğer denerseniz olumlu olumsuz görüşlerinizi bildirmeyi unutmayın ki izleyen arkadaşlarım için de fikir olsun. Yeni pratik tariflerde görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.